Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle 13. dersimizi göreceğiz. 13. dersimizde yine önemli bir konu olan sonu АВАТ ile biten fiillerin şimdiki zaman ve geniş zamana göre çekimlerini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sonu АВАТ ile biten fiillerde şimdiki zaman yaparken şu olaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki dersimiz olan ОВАТ ve ЯВАТ'la bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Şimdi sonu АВАТ ile biten fiillerde biz bu fiilleri şimdiki zaman ve aynı zamanda geniş zamana göre çekerken kural şudur arkadaşlar. Fiilin sonundaki ВАТ takısı komple atılır ve kalan fiil köküne ben öznesinde daima ю getirilir. Sen öznesinde ёшь getirilir. Он, она üçüncü tekil şahıslarda ёт getirilir arkadaşlar. Мы biz öznesinde ём, вы siz öznesinde ёте, они onlar olan onlarda ют takısı getirilir. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Sonu АВАТ ile biten fiilleri şimdiki zamana göre yaparken fiilin sonundaki ВАТ takısı atılır. Atıldıktan sonra kalan fiil köküne ben öznesinde daima ю, sen öznesinde ёшь, он, она öznesinde ёт, мы öznesinde ём, вы siz öznesinde ёте, они de ют getirilir arkadaşlar. Şimdi bunu örneklerle pekiştirelim arkadaşlar. <clears throat> Узнавать, öğrenmek, bilmek, tanımak fiilini çekiyoruz. Bakın fiilin sonu АВАТ'la bitiyor. Fakat biz bunu çekerken şu АВАТ takısını atıyoruz. Attıktan sonra ben öznesinde dedik ю geliyor. Я узнаю. Bakın ю. Ты узнаешь. Он, она узнает. Мы узнаем. Вы узнаете. Они узнают. Bakın узнавать, öğrenmek, bilmek, tanımak fiilini çektik. Ne yaptık? Fiilin sonundaki ВАТ takısını attık. Kalan fiil köküne ben öznesinde ю, <clears throat> sen öznesinde ёшь, On anada yani üçüncü tekil şahısta yot, m biz öznesinde yom, v siz öznesinde yote, ani onlar öznesinde ise yut getirildi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vıstavat kalkmak fiilinde bakın yine fiilin sonu avatla bitiyor. Ne yapıyoruz biz bunu? Fiilin sonundaki şu vat takısını komple atıyoruz. Ayağa kalkma. Ya vıstayu. Bakın ya vıstayu. Ben ayağa kalkıyorum veya kalkıyorum. Bu yataktan kalkma anlamına da gelir. T vıstayoş. On ana vıstayot. M vıstayom. <clears throat> V выстаёте. Ani выстают takısı getiriliyor. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum size. Bir kelimede, fiilde yo hecesi varsa, bakın yo hecesi varsa vurgu işareti daima onun üzerindedir. Bunu asla unutmuyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar örneklerimize. Ustavat yorulmaktır arkadaşlar. Bakın avatla bitiyor. Bunu sonundaki avat atacağız. Ya ustayu ben yoruluyorum, yorulurum. T ustayoş sen yoruluyorsun, yorulursun. On ana ustayot o yoruluyor, yorulur. M ustayom biz yoruluyoruz, yoruluruz. V ustayote siz yoruluyorsunuz, yorulursunuz. Ani ustayut dediğiniz zaman onlar yoruluyorlar, yorulurlar. Devam ediyoruz. Davat bakın vermek fiili. Ne yapıyoruz? Vat'a atıyoruz arkadaşlar komple. Ya dayu ben veriyorum, veririm. T dayoş sen veriyorsun, verirsin. On ana dayot o veriyor, verir. M dayom biz veriyoruz, veririz. V dayote siz veriyorsunuz, verirsiniz. Ani dayut onlar veriyorlar, verirler anlamını verir. Yani kural basit arkadaşlar. Fiilin sonundaki vat takısını atıyoruz. Ben öznesinde you, sen öznesinde yoş, tekrar ediyorum burada. On anada yot, m biz öznesinde yom, v siz öznesinde yote, ani ö, onlar öznesinde yot takısı getirilir. Yine örneklerimize devam edelim arkadaşlar. Pradavat, satmak. Bakın yine avat.
Я продаю. Я продаю. Bakın ю vurguda, vurguyu da burada. Ты, pardon, я продаю, ben satıyorum, satarım. Ты продаешь, sen satıyorsun, satarsın. Он, она продает, o satıyor, satar. Мы продаем, biz satıyoruz, satarız. Вы продаете, siz satıyorsunuz, satarsınız. Они продают, onlar satıyorlar, satarlar. Zaten давать fiilinin önüne про getirilerek arkadaşlar, vermek fiilinin önüne про koyarak satmak anlamı verilmiş. Сдавать, сдавать da denir. Сдавать arkadaşlar. Geri vermek, iade etmek, kiralamak anlamında kullanılır. Bakın yine авать buradaki. Ya сдаю derseniz, сдаю, ben veriyorum, veririm. Ты сдаешь, sen veriyorsun, verirsin. Он, она сдает, o veriyor, verir. Мы сдаем, biz veriyoruz, veririz. Вы сдаете, siz veriyorsunuz, verirsiniz. Они сдаете, сдают, onlar veriyorlar, verirler anlamını verir. Bu da arkadaşlar fiillerde şimdiki zamanda ve gelecek zamanda önemli bir konudur arkadaşlar. Sonu АВАТ ve ЕВАТ biten fiillerin şimdiki zaman ve geniş zamana göre çekimi bu şekildedir arkadaşlar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer derslerimde görüşmek dileğiyle.